Elhamdülillahi Rabbil alemin hakka hamdihi ve salatu ve selamu ala hayri halki Muhammedin ve ala alihi ve ashabi ecmain. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli Müslümanlar, bizler ahir zamanın en şerli zamanından yaşıyoruz. İnanınız ki Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem iman tehlikesinden bahsediyor. Ve diyor ki bu dinin başlangıcı, bu dinin başlangıcı nübüvvet ve rahmettir. Bu dinin ortası saltanat ve zahmettir. Bu dinin sonu zulüm, belalar ve musibetlerdir diyor İslam peygamberi. İnsanlık çok az, çok az insanların dışında Allah'tan gelen Kur'an'ı bir dini yaşamıyorlar. Taklidi bir dini yaşıyorlar. Kur'an'ı bir dinden kaçıyorlar. Dünya ve ahiretin, yer ve göklerin, ins ve cinlerin tek hakimi olan o büyük Allah'a karşı geliyorlar. Allah'a isyan ediyorlar. Evet, Allah öyle bir toplumu, böyle bir toplumu üzerine belaları, musibetleri, depremleri, hastalıkları yağmur gibi yağdıracaktır diyor İslam peygamberi. O toplumdan sevgiyi, merhameti, huzuru, güveni kaldıracaktır Allah diyor İslam peygamberi. Onlar malından, dairelerinden, lüks arabalarından zevki ve huzuru bulmayacaklardır diyor İslam peygamberi. Çünkü onlar güvende olmayacaklar diyor İslam peygamberi. Huzur, güven, kurtuluş, Allah'a itaat ve huzur İslam'da olduğunu unutacaklar o millet, o insanlar. Bak Allah, bakın Allah ufak bir nezleyi göndermiştir. Dünya diz çöküp teslim olmuştur. Ufak bir nezle, bunu görüyoruz değil mi? Böyle büyük, böyle büyük bir Allah'a karşı nasıl geliyor insan? Nasıl isyan eder insan? Dünyada Allah'ın Resulü diyor ki Allah'a isyan edenin dünyada bedeli dünyada çok ağır olacaktır. Ahirete de cehennem ateşinden cayır cayır yanacaktır diyor İslam peygamberi. Evet, evet.
Yanacaktır. Ey insanlar, kime karşı geliyorsunuz? Farkında mısınız? Sizden önceki o kavimler de sizin gibi isyan ettiler. Allah onların hepsini yerle bir etmedi mi? Unutmayınız ki Allah'a galip gelmezsiniz. Unutmayınız ki Allah'a galip gelmezsiniz. Allah dilerse sizleri ve dünyayı bir saniyede yok edebilir. Allah'ın hükmü, Kur'an kanunları ve İslam şeriatın hükümleri geçmiyor dünyamızda. Bizler bir tavuğumuza sahip çıktığımız kadar Allah'ın dinine sahip çıkmadık. Yani bir tavuğumuza sahip çıktığımız gibi eğer dinimize sahip çıksaydık, bizim dinimiz bugün böyle mahkum değildi. Yeryüzünden hakim olacaktı. Evet. Allah kendi dinine sahip çıkma zamanı gelmiştir. Sizlerin bu saltanatlarınız, seltenetleriniz yerle bir olacaktır. En gür seda İslam'ın olacaktır, bunu bilin. Allah İmam Muhammed Mehdi'yi gönderir. Onun vasıtasıyla dinini yeryüzüne hakim edecektir. En güzel sonuç Allah'tan korkanlar, Allah'ın dinini yaşayanlar olacaktır. En güzel sonuç Allah'tan korkanlar, Allah'ın dinini yaşayanın olacaktır. Allah'ın izniyle çok yakındır. Allah'ın Resulü diyor ki yeryüzüne zulüm, işkence kol gezdiği bir dönemde, evet, dünyanın ömrü bir gün kalırsa dahi bir gün Allah uzatır, kendi dinini yeryüzüne hakim etmeden kıyamet kopmaz diyor İslam peygamberi. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem devam ediyor, diyor ki Allah benim ehli beytimden, Fatima'mın evlatlarından bir zatı gönderir. Küfür, zulmü, işkenceyi, haksızlıkları yok edecek. Yerine adalet, barış, kardeşlik, Allah'ın dini yeryüzüne hakim olacaktır. O zatın ismi Muhammed Mehdi'dir. Bütün dünya karşısından diz çöker, teslim olacaktır Allah'ın izniyle. İnanmıyorsanız, Allah ufak bir nezleyi göndermiş. Dünya diz çöküp teslim olmamış mı? İmam Muhammed Mehdi Bir Allahu Ekber deyişiyle bütün silah makineleri susacak. Uçak motorları çalışmayacak. Dünya ve dünya şartsız kayıtsız İmam Muhammed Mehdi'nin karşısında diz çöküp teslim olacaktır. En gür seda İslam'ın olacaktır Allah'ın izniyle. Mehdi'ye karşı Deccal da çıkacak. Yani Mehdi çıktıktan sonra Deccal da çıkacak. İmam Muhammed Mehdi insanları Allah'a çağırır ve cennete çağırır. Deccal ise kendine çağırır, cehennem ateşine çağırır. İlk Deccal'a tabi olan 70 bin alim ve hocalar Deccal'ın safına geçerler diyor İslam peygamberi. Deccal'ın askerleri öyle çoğalır ki haddi var hesabı yok. Muhammed Mehdi'nin askeri çok azınlıkta kalıyor. Allah'ın ordusudur İmam Muhammed Mehdi'nin ordusu. Allah'ın ordusudur. Mehdi'nin askeri, İmam Muhammed Mehdi'nin askeri, İslam ordusu dünyaya hakim olacaktır. Mehdi'nin bir askeri <coughs> Deccal'ın binlerce, yüz binlerce askerine bedeldir. Deccal'ın askeri en son, en son Muhammed Mehdi'nin ordusuna teslim olacaklar. Vergilerini verirler. İslam'ın şefkat ve merhamet kanatlarının altında yaşamaya devam ederler. Evet, yaşamaya zor yaşamak İslam'ın rahmet ve merhamet kanatlarının içerisinden huzurlu yaşayacaklardır. İslam devletin adaletine bütün insanlar razı olacaktır. Resulullah'ın işaretine göre çok yakındır. Ey insanlar, sonunda, sonunda Allah'ın ordusu galip gelecektir. Kurtuluşa erenler Allah'ın taraftarları olacaktır. Bundan şüphe yoktur. Bunu Allah diyor ve peygamber diyor. Ey insanlar, ruh bedenimizdedir. Fırsat elimizdedir. Kendimize acıyalım. Cehennem ateşine can dayanmaz. Her şeye kadir olan Allah'a, o büyük Allah'ımıza el kaldırıp teslim olalım. Allah'ın emirlerini yerine getirelim. Yasaklarından da kaçınalım. Kur'an ve sünnete göre kendi hayatlarımıza çeki düzen verelim. En güzel sonuç Allah'a itaat eden ve cenneti kazananlardır. Cehennem ateşinden kurtulanlardır. Bilmiş olalım ki cennet ve cehennem dünyada kazanılır. Kim Allah'tan korkarsa dünyada Allah'ın emirlerini yaparsa cenneti kazanır. Kim de dünyada Allah'tan korkmuyorsa, emirlerini yapmıyorsa, yasaklarından kaçınmıyorsa o da cehennem ateşini kazanır. Ateşten cayır cayır yanacaklardır. Resulullah'ın tabiriyle dünya ahiretin tarlasıdır. Kim neyi ekerse ahirete onu biçer. Cennet ehli, cehennem ehli dünyada kazanılır. Cennet ile cehennem dünyada kazanılır. Kim Allah'a itaat ederse cenneti kazanır. Kim de Allah'a isyan ederse o da cehennemeyi kazanır. İki kere iki, dört gibi aziz Müslümanlar. Ölüm haktır, öleceğiz. Ölüm evde kabre kadardır. İnan ki ruh ölmez. Kabre konulur konulmaz. O ölü orada dirilir. Allah ve meleketlerine emreder. O kullarımı hesaba çekin. Dünyada ne yapmışlarsa onların defterleri yanındadır. Onları açın, onlara okutun. Onlar dünyada ne yapmışlarsa kendi ağzıyla okusun. Bugün biz kimseye torpil yapamayız. Kimseye haksızlık yapamayız. Biz bugün adaletle hükmederiz. Kim dünyada Allah'ı razı etmişse, Allah'ı razı etmişse o meleketler sorarlar. Sorarlar, o ölü insan dünyada Allah'ı razı eden rahat rahat cevabını verecektir. Allah diyor ki o meleketlerine, benim o kullarımı sıkıştırmayın. O kullarım dünyada kendini sıkıştırdılar. Kendine eziyet ettiler. Bana itaat ettiler. Bugün onlara keyif, zevk, sefasından başka bir şey yoktur. Evet, cennet elbiseleri onlara giydirin, ona giydirin, kapıyı açın ve kabir alemine cennet bahçesinden keyif, zevk, sefa kıyamete kadar sürsünler. Allah'a hesap vermeyen, dünyaya tapan, Allah'ı unutan, mal, mülk, daire diyen, Allah'a hesap vermeyi unutan insanlar, namaz kılmayan, Allah'a isyan eden, Allah'ın emirlerini yerine getirmeyen, tevbesiz ölenler, Allah'a tevbe etmeden ölenler, Allah diyor ki, ey melaketlerim, onlara da cehennem elbiselerini giydirin. Allah'ı razı etmeyen insanlara da kabirde cehennem elbiseleri giydirirler. O cehennem elbisesi, Allah'ın Resulü yemin ediyor. Diyor ki bir onlara giydiren bir atleti büyük bir beldenin ortasından asılırsa ısısından, kokusundan bir ruhlu kalmaz. Hepsi helak olur, ölürler. O elbiseleri giydirin diyor. O elbiseleri giydiriyorlar. Kitaba göre Öyle o insanlar öyle bağırıyorlar ki hani Allah diyor ki benim en sevmediğim, en kızdığım ses eşeğin sesidir diyor Allah diyor. O ölüler o kabirde eşeğin sesiyle bağırırlar. Allah da hiç kulak asmaz, hiç onlara nazar etmez. Çünkü Allah o sesi sevmez. Diyor ki kıyamete kadar o ateşin içinde kıvrana kıvrana yansınlar. Aziz Müslümanlar, ki Allah demiş, Allah sözünden caymaz. Kim samimi olarak günahlarına tevbe ederse, bana dönerse, elini açarsa, Ya Rabbi ben kapına gelmişim, beni affet diyorsa, kesinlikle şirkin dışına, beşeri kanunların dışında, tağutların dışında diyor ki ben onun günahlarını dünya kadar olsa affeder cennetime koyacağım. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.